Hmm.
Niye 90 FPS vermiyor? Sorayım kanka.
<laughs> Bir gidip soram gelem.
Alo. Ya Steven. Ne Steven'ı ya? Neydi adamın adı ya? Steve Jobs. Aleykümselam, aleykümselam. Ya iyi, ne yapayım, yayındayım. Ya şimdi chat'in bir sorusu var da. He, bu yeni çıkardın ya cihazları. He, onlar hakkında zaten soru soracağım. Şey, bunlar niye 90 FPS değil diyor. Kim sormuş onu? Hangi deli mi sormuş? Vallahi bilmiyorum ya. İsmini vermiyorum, ismini vermiyorum. Rencide olma diye ismini vermiyorum. Tamam. Vallahi bilmiyorum ya. Chat'te birisi yazdı. Ha, anladım. Tamam. Tamam hadi. Hadi. Hadi hadi hadi, onun da çok selamı var.
Gözlerinden öperim.
Teşekkürler.
Gözlerinden öperim.
Sağ ol. Gözlerinden öperim. Bay bay. Hadi.
<chuckles>
Hadi. Hadi. Ya sen kapat. Hadi sen kapat.
<laughs>
Salak ya, tamam.
Sorsana 14 ne zaman çıkacak falan diye sorsana öyle.
14 ne zaman çıkıyor? Daha belli değil. Tamam hadi. Belli olunca bana erkenden gönder. Tamam. Hadi seni seviyorum. Hadi. Hadi yengeye çok selamlar.
<chuckles>
Hadi. Hadi hadi, o da öpüyor.
Şey,
Görüşürüz. Bay bay. Kanka şimdi diyor ki 90 FPS vermiyoruz diyor. Çünkü diyor tabletimizin satılmasını istiyoruz diyor. Tabletler 90 FPS diyor. O yüzden diyor 90 FPS yapmak istemedik diyor.
Dünyaya RP yapmak için doğmuşsun ya.
<laughs> Harbiden ya.
<chuckles>